Merhaba çocuklar. Ben Kuki. Bugün size çok sevdiğimiz hayvanları anlatacağım. Hayvanları seversiniz değil mi? Evet, bence seversiniz ya. O zaman hadi ilk hayvanımızla başlayalım. İşte ilk hayvanımız bir kedi. Miyav miyav. İşte kedi yumuşacık tüyleriyle ünlüdür. Onların dört bacağı ve uzun kuyrukları vardır. Aşırı aşırı sevimli hayvanlardır. Şunların tatlılığına baksanıza. Sizin bir kediniz var mı? Ya da sokakta kedileri sever misiniz? Onları beslemeyi unutmayalım. <laughs> İkinci hayvanımıza geçelim. İkinci hayvanımız köpekler. Hav hav diye ses çıkartırlar. Neymiş? Hav hav. Şunlara baksanıza. Onlar da aynı kediler gibi arkadaş canlısıdırlar. Köpeklerin kocaman kulakları ve burunları vardır. Onlar çok oyuncudur ve bazen sizi koşarak takip ederler. Çok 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 sadık hayvanlardır. Ve tabii ki de sevecen. Aynı şekilde köpeğiniz var mı? Ya da sokakta köpekleri sever misiniz? Dikkatli olmayı unutmayın siz yine de. Hadi üçüncü hayvanımıza geçelim. Bu bir tavşan. Tavşanlar küçük tatlı hayvanlardır. Çok hızlı koşarlar ve zıplayarak hareket ederler. Genelde ot yerler ve yumuşacık tüyleri vardır. Minicik ve upuzun kulakları, kıpkırmızı burunları vardır. Şunlara baksanıza. Çok tatlılar değil mi? Hadi diğer hayvanımıza geçelim. Koyun. Me diye ses çıkartırlar. Hadi siz de tekrar edin. Koyunlar nasıl ses çıkartırmış? Evet, evet doğru. Me. Koyunların tüyü aynı tavşanlar gibi yumuşaktır. Evet, evet tavşanlar gibi. Onların da tüyü yumuşaktı değil mi? Çok sakin hayvanlardır koyunlar. Genellikle beyaz renkte olurlar. Fakat siyah ve kahverenkleri olanlar da vardır. Sakin hayvanlardır ve bize yün verirler, biliyor musunuz? Evet, yün.
Genelde onlar da ot yer. <laughs> Şu hayvanlara baksanıza. Ne kadar tatlılar değil mi? O zaman 5. hayvanımıza geçelim. 5. hayvanımız kuşlar. Kuşlar cik cik diye ses çıkartırlar. Hadi benimle tekrar edin. Cik cik. Kuşlar uçabilen hayvanlardır. Bazı kuşların çok renkli tüyleri vardır. Genellikle küçüklerdir, miniciklerdir ve gagalarıyla yemlerini yerler. Siz hiç dışarıda kuş beslediniz mi? Bundan sonra besleyin bence. Çok tatlılar ve genelde sürü halinde hareket ederler. İşte diğer hayvanımız aslan. Aslanların nasıl ses çıkarttığını biliyor musunuz? Bir tahmininiz var mı? Roar. Evet, aslanlar kükrerler. Çok büyük hayvanlardır ve ormanların kralıdır. Aslında ben biraz aslanlardan korkuyorum sanırım. Kimseye söylemeyin sakın. Dediğim gibi çok güçlü ve büyüklerdir. Kabarık yeleleri vardır. Kükremeleri çok uzak yollardan duyulur. O zaman son hayvanımıza geçelim mi? Son hayvanımız kurbağa. Peki kurbağanın nasıl ses çıkarttığını bilir misiniz? Bırak, bırak. Evet, kurbağalar bıraklarlar. Küçük ve genelde yeşildirler. Fakat kahverengi ve çok renkli olan kurbağalar da vardır. Genelde su kenarlarında yaşarlar ve suyu çok severler. Su dışında da yaşayabilirler. Zıplarlar ve zıplamayı da çok severler. Hadi siz de kurbağalarla birlikte zıplayın. 1, 2, 3, zıpla! <laughs> İşte çocuklar, bugün bazı hayvanları tanıdık. Hayvanların kendine özgü çok özel güzellikleri var. Sizin en çok hangi hayvanı seviyorsunuz? En sevdiğiniz hayvan hangisi? Benimkisi köpek. Bence çok tatlı hayvanlar. Bir gün ben de köpek sahibi olmak istiyorum. Belki bir gün onları yakından daha da görebilirsiniz. Belki bir gün onları daha yakından tanıma fırsatınız olur. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.